Hocaları dinlemeyin. Aman kitaptan gidin bu dini öğrenin. Kendiniz açın Kur'an'ı okuyun. Kendiniz tefsir okuyun. Meali geçtim, tefsir okuyun. Kendiniz açın hadis-i şerifleri okuyun, şerhlerini okuyun ve bu dini anlayın diyemeyiz kardeşlerim. Peygamber aleyhissalatü vesselam miras olarak ilim bırakmıştır. Varis olarak da hocalara bırakmıştır. Yani kendinden sonra bu dini anlatacak insanlar hocalardır. Kitaplardan öğrenerek, kitaplar okunarak, bunun sayısının da bir önemi yok. İstiyorsanız 10 bin cilt kitap okuyun, istiyorsanız 20 bin cilt kitap okuyun. Fark etmez. Kitaplardan okunarak din öğrenilmez kardeşlerim. İhlası da, riyayı da, kibri de, tevazuyu da. Namazın nasıl kılınacağını, zekat verilirken hangi duygularla, hangi hissiyatla, hangi edeple verileceğini kitaplardan öğrenemeyiz. Kitapları eğer kendimizi hoca edindiysek yanlış bir yoldayız demektir. Hiç kimse bir tıp kitabını okuyarak ameliyata giremez. Hiç kimse anayasa kitapçığını okuyarak kendisinin avukatı olamaz. Çünkü o maddelerin de açılmaya, o maddelerin de uygulanmaya ihtiyacı vardır. Aynen bu şekilde ben ayetleri okudum, hafız oldum, Arapçayı iyi biliyorum. Bundan sonra da kendi kitabımı okurum, bundan sonra yola devam ederim denilecek bir pozisyon asla yoktur. Biz dinimizi hocalardan öğrenmek mecburiyetindeyiz. Yoksa kendi aklımızı veya okuduğumuz o kitaplardan anladığımız kadarıyla bu dini anlamak zorunda kalırız.